Merhabalar, bu videoda Mat Pazarlama'nın yeni Sanal Pos uygulamasına giriş yapmayı ve işlem gerçekleştirmeyi anlatacağım. Bunun için kullanmakta olduğunuz internet tarayıcınızdan matpazarlama.com adresinde bulunan tahsilat sistemi ikonuna tıklamanız gerekiyor. Burada eski uygulamada kayıtlı olan elektronik posta adresinizi yazarak şifrenizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Şifremi unuttum ikonuna tıkladıktan sonra kayıtlı olan elektronik posta adresimi açılan kutucuğa yazıyorum ve gönder butonuna tıklıyorum. Bu arada sistem arka tarafta bana şifremi oluşturabileceğim linki mail olarak gönderdi. Tıklayınız yazılı alana tıkladıktan sonra elektronik posta adresimi tekrar yazıyorum ve şifremi oluşturmaya başlıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken husus, şifrenin en az 8 karakter uzunluğunda olması, büyük, küçük harf ve rakam içermesi, aynı zamanda alfanümerik, yıldız gibi, et işareti gibi, soru işareti gibi karakterler içermesi gerekecek. Ben standartlara uygun bir şifre belirledim ve sıfırla butonuna tıklıyorum. İsterseniz kullanmış olduğunuz browser bu adresi ve şifreyi kaydedebilecektir. Kaydet sekmesine tıkladım ve tahsilat sistemi sayfasına tekrar giriş yapıyorum. Elektronik posta adresim ve şifrem artık kayıtlı. Oturum aç diyerek sayfama giriş yapıyorum. Bayi kullanıcıları burada yalnızca ödemeler sekmesini görebilmektedir. Ödeme yap ikonuna tıkladıktan sonra işlem yapmak istediğim miktarı ve işlem yapmak istediğim banka bilgisini seçiyorum. Ve bu bankada yapabileceğim taksit seçenekleri alt kısımda listeleniyor. İşlemi 3D olarak gerçekleştirebilirim yahut da normal şifresiz şekilde gerçekleştirebilirim. Bunun seçimini yapıyorum. Taksit seçeneğimi seçiyorum ve kart bilgilerini yazıyorum.
Açıklama alanına bu tahsilat işlemiyle ilgili hatırlamanız gereken herhangi bir durum varsa, fatura numarası olabilir, müşterinin adı olabilir. Bu bilgileri yazabileceksiniz. Ödeme yap dediğimde eğer kartın limiti müsait ve kartla ilgili internet alışverişlerine kapalı olma, sanal posta kullanılama, mail order'a kapalı olma gibi herhangi bir durum söz konusu değilse işlem zaten başarılı olarak gerçekleşecektir. Burada da işlemin başarılı veya başarısız olma durumunu görebileceksiniz. Aynı zamanda işlemin sağ tarafında bulunan yazıcı sekmesine tıkladığımızda işlemle ilgili tahsilat dekontunu görüntüleyebilir ve isterseniz yazıcınızdan çıktı alabilirsiniz. Burada yazıcının ayarlarını yaptıktan sonra yazdır butonuyla yazıcınıza gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.